Bugün saç kombinini anlatmak istiyorum. Saç kombinini aldıysanız eğer içerisinde size iki tane serumumuz geliyor. Multivitamin Kompleks, Hair Cocktail Serum, sarımsaklı şampuan ve derma roller'ımız gelmekte. Serumlarımızı ampul şeklinde geliyor. Bir tane multivitamin kompleks ve bir tane hair cocktail serumu alıyoruz. Ben de evde şu şekilde bulunan bir tane damlalık şişe var. Eğer sizde yoksa sistemde bulunuyor. Sistemden de, Homm bitkisel sisteminden de bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Bunları kırıp damlalık şişemize ekliyoruz. Karıştırıyoruz bu serumları. Karıştırdıktan sonra her gece mutlaka dermaroller'la önce masaj yapıyoruz. Masaj yaptıktan sonra karıştırdığımız serumları saçımıza uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra bir streç yardımıyla streçleyip ardından yıkamadan bu şekilde sabaha kadar kalıyor. Serumlarımız yıkanmıyor. Yıkamasına gerek yok çünkü su bazlı gerçekten, yağ gibi bir dokusu yok. O yüzden rahatlıkla günlük kullanıma da çok çok uygun. Ve yıkayacağınız zaman hafta içerisinde veya saçlarınızı yıkayacağınız zaman sarımsaklı şampuan kullanarak saçlarınızın çıkmasına yardımcı oluyor. Bu kombinimiz çok çok güzel ve çok başarılı sonuçlarımız bulunmakta. Üst köşede de bulunan sonuç, gördüğünüz sonuçtan ziyade daha farklı sonuçlarımız da var. Eğer siz de saç dökülmesi problemi yaşıyorsanız mutlaka Homm bitkisel saç kombinini deneyin derim.